Skriniar hamlesi inanılmaz önemli bir hamle. İnanılmaz kıymetli bir hamle. Ve Fenerbahçe bütün bu hamleleri yapıp üçlüye geçerken kalede Livakovic'ini kaybetmişti. Savunmada pek çok oyuncusunu kaybetmişti. Buna rağmen yediği gol sayısını azalttı. Ve Mourinho da eleştirdiğimiz ya şu Oğuz Aydın Okan Buruk'un elinde olsaydı takır takır oynatırdı dedik. Oynatmaya başladı. Ya Levent Mercan'a bir dakika şans ver hoca bari. Oynatmaya başladı. Yusuf Akçiçek'i de ekleyelim. Hocam En-Nesyri'yi gömüp gömüp duruyorlar. 20 milyon para yatıldı. Fenerbahçe buradan çok yüklenirler dedik. En Nesyri ile Dzeko'yu birlikte oynatmaya başladı. Hem Dzeko yaradı hem En-Nesyri'ye yaradı. Bir tek bazı yorumculara yaramadı. Bu tablodan çıkıp Fenerbahçe'de kazanmaya başladı. Kazanmaya başlayınca da moral yükselmeye başladı. Karşı tarafta söylediğimiz sebeplerden düşüşe geçince Fenerbahçelerin inancı ve motivasyonu da çok yükseldi. Ben o yüzden geçen hafta linç yeme pahasına Fenerbahçe'nin derbide kaybetmemesini psikolojik açıdan önemsediğimi söylemiştim. Şu anda da biraz onun ekmeğini yiyor gibi. Sanki Galatasaray 4 puan önde değil de hani puanlar eşitmiş gibi bir noktaya gelindi şu an.